İnsanlık I Q'sunun tarih boyunca ilk defa gerilediği bir dönem yaşıyor. Evet, yanlış duymadınız. Geri zekalı oluyoruz. Bunca sosyolojinin, psikolojinin, demagojinin ve daha nice jinin içinde yaptığımız seçim çok manidar. Tabii bir seçim şansımız olup olmadığı da bazı insanlar için hala tartışma konusu. Ama pek çok şey henüz bir açıklığa kavuşmamışken insanlığın büyük bir kısmının kendini postmodern diye adlandırdığı kavrama ve dahası zamana, ki bence ahir zaman yani postmodern bu olsa gerek, teslim etmesi, suçlaması ve hatta başka çaresinin kalmaması belki de çok acı. Kelebek kanadını bir milyar yıl önce çırptı. Ve Allah'ı, kedileri çok sevdiğini, hatta ailesiyle birlikte sevdiklerini söyleyen gay, sıska, yalnız bir şairin ölümünden kırk yıl sonra hakkında çekilen kötü bir belgeselde arkadaşlarının onun hakkında hiçbir şey bilmediğini, ona yakın tek bir insan bile olmadığını öğrendik. Genç şairin cansız bedenine bir kaldırım kenarında ayağımız takıldı. Evet, biraz edebi olacak ama sanatla ve insanlıkla ilgili her şeye kaldırım kenarında ayağımız takılıyor. Artık ayakkabımızda bizi rahatsız eden taş da yok. Zaten olsa Dogville filminde olduğu gibi köyü ateşe vermek için ve birçok şeyi anlamlandırmak için filmin sonunu beklemezdik. Farkındalığın getirisi olan hayat bilincinin kendini dışarı atma biçiminin ölüm değil, yaşamak olduğunu anlayana kadar insan ölümün bir bitiş olduğunu düşünür. Sinemanın ölmesiyle insanlığın ölmesinin bağlantısının lamıcimi yok. Bir şey ölmeye başlarsa her şey ölür. Önce Allah ölür. Sonra şiir, sanat, şairler. Derken popülizmin ve hatta kapitalizmin bile kendini öldürür. Sinema maalesef ölmedi, bitti. Ve bu bir hissiyat değil, bu bir gerçek, sayılarla ilgili bir gerçek. Tıpkı yetmişlerde ölen şair gibi, şimdilerde sokakta ağır yaralı gezen sinemanın ölümünün baş sorumlusu ne Netflix ne TikTok. Gazete. Evet, yanlış duymadınız. Gazete. İnsanlık gazete okumayı bıraktığı günden sonra olanlar oldu. Bitiş o zaman başladı. Düşüş o zaman başladı. Sinemaya tekrar dönecek olursak, sinemanın bize kattığı şeylerden biri anlamamızı sağlamasıdır. Ve maalesef bizi bu anladığımızı sandığımız şeyler mahvetmek üzere. Basit bir insan, Banshees of Inisherin diye bir film izleyip, İrlanda'da dostluğunu bitirmek isteyen bir adamı anlayabilir. Ölü Ozanlar Derneği'ni izleyip, büyük bir özgüvenle kimlerin öğretmen olması gerektiğine karar verir.
İran sinemasını izleyip sadece kelimelerin dans etmesine şahitlik edebilir ve pasaport almak için bağıran ve susmayan bir takım adamlara empati kurulabilir. Doktor olması gereken herkes doktor olsaydı, postmodern gibi aşağılık bir kelimeden nasıl bahsedebilirdik ki? Her şeyin olması gerektiği gibi ilerlediği zamanlar mutlaka olmuştur. Örneğin, Freud şimdilerde her şeyi rüyaya, sekse yorsaydı, Twitter'da sabah Freud haddini bil hashtag'iyle uyanabilirdi. Neyse ki herkes olması gerektiği kişiyi yaşamayıp yapması gerektiği işi yapmıyor. Çünkü dedik ya, postmodern çağ. İnsanlar içgüdüsel olarak stoacılığı öğrendi. Bilge olmadılar ama artık hiçbir şey keyiflerini bozamaz. Empatiden yoksun, acıya alışkın, hiçbir şeye şaşırmayan bir toplumu ne üzebilir artık? Doğası gereği sosyal olan insanlar geri zekalı olsa bile tek başına mutlu olması zor. Bireyselleşme şeytan icadı gibi görünse de internet çağının, yani ahir zamanın, postmodernin doğal bir sonucu maalesef. Peki sinemanın ölümü o kadar kötü mü? Hayır, bir insanın ölümü kadar değil.
Time has colored in the black and white of your sin. So burn, burn the flag, rip it up.